Çözümleri yapacağız. Şimdi e, direkt konuları anlatmıştık zaten. Direkt örnek çözümlerinden bahsedelim. Aşağıdaki çokgenlerin isimlerini altındaki noktalı yerlere yazalım. Çokgenler biliyoruz. Kenarlarına göre isimlendirilirdi. Kaç kenar var? bir, iki, üç. O zaman bu çokgenin adı üçgen arkadaşlar. bir, iki, üç, dört tane kenarı var. Bu çokgenin adı dörtgen. bir, iki, üç, dört, beş, altı kenarı var. Bu çokgenin adı altıgen. bir, iki, üç, dört, beş kenarı var. Bu çokgenin adı nedir arkadaşlar? Beşgen. Aşağıdaki verilen şekillerden neden çokgen olmadığını belirleyelim diyor. Şimdi bu çokgen mi? Değil. Neden arkadaşlar? Çünkü burası açık olduğu için kapalı olması lazımdı çokgenin. Bu bir çokgen değil. Yine bu örneğe baktığımızda burası açık birleşmemiş olduğu için bu da nedir? Bir çokgen değildir arkadaşlar. Peki bu örneğe baktığımızda bu bir kapalı şekil ama çokgenlerin kenarları burada da gördüğünüz gibi bir e, düz çizgi olması lazım. Burası olur, burası olur ama burası bir eğri olduğu için burası bir çokgen değil. Neden? Çünkü kenarı eğri. Peki aşağıdaki verilen çokgenlerin kenar sayılarına göre çokgenleri içine yazalım demiş. Hemen sayalım. bir, iki, üç, dört. Bu dört kenarlı. bir, iki, üç. Bu üç kenarlı. bir, iki, üç, dört kenarlı. Bu bir dörtgendir. bir, iki, üç, dört, beş, altı kenarlı. Bu bir altıgendir. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi kenarlı yedigen. bir, iki, üç, dört kenarlı. Bu bir dörtgen. İleride buna paralel kenarda diyeceğiz. bir, iki, üç, dört, beş kenarlı. Bu bir beşgen. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz kenarlı. Bu ise bir sekizgendir arkadaşlar. Şimdi diğer örneklerimize geçiyoruz. Aşağıdaki verilen çokgenlere göre istenilen bilgileri bulalım demiş. Şimdi çokgenin ismi bir, iki, üç kenar olduğu için bu çokgenin ismi bir nedir arkadaşlar? Üçgendir. Peki kenarları, kenar burasıydı arkadaşlar. Kenarları A, B doğru parçası olduğu için iki tarafını da bu şekilde kapatıyoruz. Diğer kenarı nedir arkadaşlar? B, C doğru parçası. Peki diğer kenarı nedir? A, C doğru parçası. Bu şekilde gösterdik. Peki açıları nedir diye şu şeklin üstünde gösterirsek, mesela burası bir iç açısıdır. B açısı diyebiliriz. Başka burası bir iç açısıdır. A açısı diyebiliriz. C açısı da bir iç açı. Bunu şu şekilde de gösterebiliriz. A, C, B. İlla sadece C açısı dememize gerek yok. Bu şekilde de gösterilir. Peki köşegenleri diyor. Köşegen ne demekti? İki tane köşeyi birleştiren doğru parçasıydı. Burada şu iki köşeyi birleştiren doğru parçasını çizdiğimizde mesela şurayı çizelim. A ile C'yi birleştirdik ama bu bir köşegen olmaz. Bu bir kenar olur. O zaman bunun köşegeni köşegeni Yoktur. Daha önceden söylemiştik. Üçgenin köşegeni olmaz. Peki bu çokgene bakalım. bir, iki, üç, dört tane kenarı var. O zaman bu nedir? Bir arkadaşlar dörtgendir. Hatta buraları doksan derece verilmişse bunun özel adı neydi arkadaşlar? Dik dörtgendi. Peki kenarları hangi kenarları var? K L kenarı, N M kenarı, K L, N M dedik. Diğerleri K N kenarı ve şurası M L kenarı arkadaşlar. Bu şekilde yaptık. Açıları K açısı, N açısı, başka L açısı, bir diğeri de M açısı diyelim. Şimdi gelelim köşegenlerine. K köşesiyle M'yi birleştirirsek bu bir köşegen oldu. K ile N'yi birleştirebilir miyiz? Hayır. O zaman bir kenar olur. Başka N ile de L'yi birleştirirsek bunun iki tane köşegeni vardır. Köşegenleri N L doğru parçası, iki tarafı kapalı ve K M doğru parçasıdır. Şimdi bir diğer çokgene geçtik. Bu çokgene de baktığımızda bir, iki, üç, dört kenarı var. O zaman bu da bir dörtgendir. Ama dikkat ederseniz bu şekil bütün kenarlar birbirine eşit gibidir. Biz buna özel olarak ne diyeceğiz? Bunun özel adı karedir arkadaşlar. Kenarları A B, B C, C D ve D A'dır. A B, B C, C D ve nedir arkadaşlar? En sonda D A veya A D de diyebilirsiniz. Fark etmez. İkisi de aynı şeydir. Açıları yine köşedeki her açıyı tek tek yazalım. A açısı, B açısı, C açısı ve D açısı şapka şeklinde gösteriyorduk. Köşegenlerini gösterelim. Bakın A C bir köşegendir. Aynı zamanda D B de bir köşegendir. Yine bunun da iki tane köşegeni vardır. Bakalım bu şeklimiz ne? bir, iki, üç, dört, beş, altı kenarı var. O zaman bu bir altıgendir arkadaşlar. Peki bunun kenarları tek tek yazarsak E D, buradan başlayalım. D C, B C, E D, D C, C B diyelim. B A, bir, iki, üç, dört, iki tane daha kaldı. A F ve F E'dir. E'dir arkadaşlar. Peki açıları yine altı tane açı vardır. E açısı, D açısı bu şekilde gider. Hepsini yazmamıza gerek yok. Önemli olan burada köşegenlerdir. Bakalım. Şimdi E'den başladık. Çizdik. E B olabilir. Başka E'den nereye gidebiliriz?
C'ye gidebiliriz. Başka E'den nereye gidebiliriz arkadaşlar? A'ya gidebiliriz. Peki F'ye koyalım kalemimizi. F'den nereye gidebiliriz? F'den B'ye gideriz. F'den nereye gidebiliriz? C'ye gidebiliriz. F'den E'ye gidebilir miyiz? Gidersek bir kenar olur. Olmaz. Ama F'den D'ye ne yapabiliriz? Gidebiliriz. Şimdi kalemimizi A'ya koyalım tekrar. Şimdi A'dan E'ye gelmeyelim. Çünkü az önce çizmiştik. A'dan nereye çizeceğiz? D'ye çizeceğiz. A'dan nereye çizeceğiz arkadaşlar? C'ye çizeceğiz. Bu şekilde gidebiliriz. Şimdi D'ye geldiğimizde D'den F'ye çizmiş. D'den A'ya zaten çizilmiş. Çizmediğimiz kim kaldı? D'den B'ye. C'den de bütün köşelere ne yapılmış? Çizilmiş oldu. Bu şekilde bütün köşegenlerini yazdık. Bunlardan iki tanesini örnek olarak gösterelim. E C köşegeni, E B köşegeni diyebiliriz. Sayfaya geçiyoruz. Aşağıdaki verilen çokgenleri isimlendirelim, bazılarını bulalım demiş. Şimdi mesela bunun kaç kenarı var arkadaşlar? Üç kenarı var. O zaman bu nedir? Bir üçgendir. Bunu A B C üçgeni diyeceğiz arkadaşlar. Burada şunu da öğrenelim. A B C üçgenini üçgenleri şu şekilde de gösterebiliriz. Üstüne A B C'nin üstüne bir küçük üçgen yaparsak bu A B C üçgeni demektir. Şimdi buraya baktığımızda bir, iki, üç, dört, beş tane kenarı var. O zaman bu nedir? Bir beşgendir. Mesela ben P'den başladım. P, R, S, T, V. Başladığınız yerden saatin yönüne veya saatin tersine sırasıyla gitmemiz lazım. P, R, S, T, V neydir bu arkadaşlar? beş G N. Geldik buraya. Bu bir, iki, üç, dört kenarı var. O zaman K'dan başlayalım. K, L, M, N neyidir bu? dört G N. Bu dörtgenin özel bir adı vardır. Neydir? Tabii ki dikdörtgen. Buraya baktığımızda yine dört kenarı var. bir, iki, üç, dört. Peki P, R, S, T dörtgeni veya bunun özel bir adı nedir arkadaşlar? Kare. Bütün hepsi birbirine eşit gibi. Bakın bu da dörtgen. Bunun özel adı da nedir arkadaşlar? Dik dörtgen. Şimdi diğer sorumuza geçelim. Aşağıdaki şekillerin köşegenlerini çizelim demiş. Şimdi karenin dört kenarı var. Köşegenlerini bir böyle çizebiliriz. Bir de bu köşeden bu köşeye çizebiliriz. Buradan buraya olur mu? Onu da kırmızıyla göstereyim. Buradan bu olur mu arkadaşlar? Bu olmaz. Bu bir kenar olmuş olur. Sadece iki köşegeni var. Dikdörtgeninkini çizelim. Yine bir dörtgen. Bir böyle çizdik. Bir böyle. Bu da bir dörtgendir. Yine dört kenarı var. Bunun adı paralel kenardır. İlerleyen derslerde söyleyeceğiz. Bunu da yazdık. Peki bu da bir dörtgendir. Yamuktur. İleride öğreneceğiz. Çizdik. Beşgenin kaç tane var bakalım. Buradan bir buraya bir buraya çizdik. Bu köşeden buraya çizdik. Buraya çizdik. Peki buradan karşıya çizdik. Tekrar buradan çizmeye gerek var mı? Hayır. Aynen üstünden gitmiş oluruz. Gerek yok. Bir yıldız oldu. Altıgen çizelim.
Bu da şu şekilde arkadaşlar. Değişik bir şekil oldu. Gelelim diğer soruya. Aşağıdaki çokgenlerin iç açılarının ölçülerini sembol ile gösterelim demiş. Şimdi mesela B açısı kaç derece? altmış dokuz derece. Şöyle gösterebiliriz. B açısının ölçüsü eşittir altmış dokuz derece. Peki bu açıyı gösterelim. Bunu da farklı gösterelim. B A C açısı, bakın B A C deyince ortadaki harf hangisi ise o açıyı gösterir. A açısı. Bunun ölçüsü S ile gösteriliyordu. Kaç derece? elli bir derece. Peki C açısına bakalım. C açısının ölçüsü ise kaç derece arkadaşlar? altmış derece. Buraya bakalım. Bütün bu bir kare. Bütün kenarları eşit ve bütün aç, iç açıları doksanar derece. O yüzden K açısı eşittir. K açısının ölçüsü eşittir doksan derece diye gösterebiliriz. L açısını da şöyle diyelim. K L M açısı, K L M açısının ölçüsü yine doksan diyebiliriz. Diğer ikisini de siz yapabilirsiniz. Buraya baktığımızda P açısını gösterelim. P açısının ölçüsü kaç derece arkadaşlar? Ölçüsü S R diyelim. altmış derece. Peki S açısının ölçüsü yine küçük s, ölçü küçük s ile veya değişik olarak bir de M ile gösterilirdi. T açısının ölçüsü de kaç derece? altmış derece. Evet, bugünkü örneklerimiz bu kadar. Teşekkür ederim.